Yaklaşık on iki on üç seneden beri global yayıncılıktan kitap alıyorum, okuyorum. Evimde çok güzel bir arşivim var. Adnan Oktar hocamızın yapmış olduğu çalışmaları yakinen takip ediyorum. İnternet sitelerinden de takip ediyorum. E, yapılan çalışmalardan da zaten e, arkasında gerçekten Allah rızasında olduğunu görüyorsunuz. O yüzden kendilerine ben çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah gayretlerini artırsın.
Bu global yayıncılık, e, e, bu kitapları satan e, global denilen e, şirket, e, bizim tanıdığımız Müslüman kardeşlerimizin Allah rızası için kurduğu bir şirket. Yani e, çıkar amaçlı, kar amaçlı bir şirket değil. Yani kitapları böyle maliyetine e, imal edip satmak için oluşturulmuş bir şirkettir. E, sahipleri de öyle e, yani tanımadığımız, bilmediğimiz yabancı değil. Yani muttaki, mümin, sırf Allah rızası için hareket eden insanlardır. Zaten öyle ticari amaçlı olsa ben müsaade etmezdim.